Selamlar. Evet, bugün tipim kaymış bir şekilde kınalı yapınacak besleme saçıyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet. Dün saçımı kestirdim. Birazdan Manisa'ya gideceğiz ve ben daha valizimi hazırlamadım. Hiçbir hazırlığım yok. Hemen şu videoları çekmek istiyorum. Bir sürü kargom var. Günlerdir bunları hiçbir şekilde e, gösteremedim sizlere. Saçımı kestikten sonra yaparım en azından dedim videoyu. Gördüğünüz üzere hiç güzel olmadım. Saçlarımın sarı kalan yerleri böyle olduğu için iki renk oldu ve güzel durmadı açıkçası. Zaten kuaför acele etti, kaşlarımı yay gibi, saçımı besleme gibi hızlı hızlı kesti. Ben de kına yaktım dün gece. Sabaha karşı yıkadım. İlk defa bir kına yaktığımı, ilk defa yaktığım kınayı beğenmiyorum arkadaşlar. Model zaten şey gibi. E, renk de maalesef ucunda sarı olduğu için bu şekil oldu. Bu ben değilim. <laughs> Sarıyı özledim şimdiden. Ee, neyse. Hemen aldıklarımı size göstermek istiyorum. Bunun için hazırlandım bu arada. Yoksa hazırlanacak bir şeyim yok. Benim bayağı bir şöyle üç poşet Watsons, hatta dört poşet, biri kargolu. dört poşet Watsons, bir poşet gratis. Gratisten iki tane daha alacağım var ama onlar gelmediği için maalesef toplu açılışta onu koyamıyorum. Bir kutu eve ve bir pakette Trendyol alışverişim var arkadaşlar. Ee, hemen onları göstermek istiyorum sizlere. Mağazadan gelen siparişleri biliyorsunuz, Watsons'ın Kasım indirimi vardı. Ama herkes bir liraya ürün alırken, hatta sıfır ücretsiz yani ürün alırken ben pahalıya aldım. Üstüne üstlük ürünüm eksik geldi. Yani gece gündüz indirim kovaladım ama hiçbir şekilde e, bir faydası olmadı bana. Ben kapamadım diğerleri gibi. Herkes on liraya, bir liraya, hatta sıfır liraya ürün aldı. Gratisten de on, yirmi, otuz lira indirimleri oluyor. Ben onları alamıyorum sürekli gezindiğim halde. Neyse, önemli değil. Şu her zamanki gibi salatalık maskesini aldım Derminix'in. Bu fiyatı düşüyor zaten biliyorsunuz. Bu altı doksan beş gibi bir fiyata düşüyor. Şunların tanesi elli liraya düşmüştü. Bunları aldım. Ee, Super Drug diye bir marka. Bunlar Watsons'ın bu arada. Ee, bu serum olanı. Bu da temizleyici. İlk defa böyle bir temizleyici kullanacağım. Hemen başka bir Watsons poşetimizi açalım. Bunu sona mı bıraksam acaba diye düşünüyorum. Ya da neyse. Yok yok, şunu, şunu açalım. Bu bayağı bir olaylı geçti. O gün mantara gidecektik. Bu Manisa'dan geldiğimiz gün. Pazar günü mantara gidecektik. Sabahında hemen gittim. Hasta oldum bir de bu arada. Çok kustum o gün. Günlerdir hastayım aslında. Anca böyle iyi olmaya çalışıyorum ama yine de iyi değilim. Ee, o gün iki yüz lira Vodafone koduyla iki yüz liralık indirimle aldım. Ama yine de diğerleri gibi <laughs> bedavaya gelmedi. Ucuza gelmedi. Gerçekten insanların aldığı fiyatları gördükçe şok oluyorum. Aynısını yaptığım halde benim olmuyor. Neyse, bir de param yok yani. Bu ay bildiğiniz sadece bu ay en az yedi milyar on milyar falan sadece kozmetiğe, bu Watsons Gratis alışverişlerine harcadım. Ee, neyse Hemen şöyle şu ikisine dört parça ürün aldım bu arada. Watsons'ın Avlu şubesine gittim. İlk defa, ikinci defa özür dilerim. İkinci defa oradan aldım. Ee, aceleyle hemen aldım çıktım. Poşet zaten açıkmış. Kontrol et de demediler. Zaten ben de aceleden kontrol etmedim. Bu ikisi çıktı içerisinden. Dört parça ürünü normalde. Bu, bu arada birini kullandım. Bu Flormar'ın Hero maskarasını ilk defa deneyeceğim. Domestos'un Hibiscus özlü V C Blok temizleyicisi. Ama şu ikisini arkadaşlar e, eksik verdiler. Yani bu ikisi vardı sadece pakette. Ben günlerdir arıyorum ediyorum. Bana dediler ki en sonunda Watsons'ın hani o aldığınız yere gidin. E, ben gitmedim, ablamı gönderdim. O da gitmiş sağ olsun, Allah razı olsun. Bu Domestos'un çam ormanını aldı. Biri buydu. Diğeri de Siveno'nun doğal rolonuydu. Bunun başka bir rengiydi ama bu varmış. Olsun dedim. Yeter ki yani ürünlerim tedarik edilsin. Çok şükür bunlar tedarik edildi. Bir diğeri de en son almış olduğum Watsons alışverişi. Bunları e, çok severek açacağım. Ama Manisa'ya gidiyorum. Zaten oraya götüremeyeceğim. Nasıl kullanacağım bilmiyorum. Tabii bazı götüreceğim. Şöyle ben baz kullanmadım bu zamana kadar. Her zaman nemlendirici, güneş kremi ve fondöten şeklinde kullandım. Ve pütür pütür her zaman oluyor cildim. Ee, bir de baz deneyelim dedim. Primer. Bu Revolution markasının Superfix, Superfix, e, Super Grip Primer'ı. Bu şekilde bunu aldım. Bunun e, nemlendirici makyaj bazı. Bakalım bunu deneyeceğiz. Yani öyle denemek için aldım. Bir diğeri de şöyle Revolution, Revolution, Revolution. Revolution far paleti arkadaşlar. Çok kararsız kaldım hangisini alayım diye. Çünkü far paletlerimi kullanamıyorum zaten. Ve bu Flawless olan far paletini aldım. Forever Flawless olan rengini aldım. Sırf şu renkten ötürü aldım. Sanki bordo yokmuş gibi. Şöyle bir renk. Halbuki diğer paletlerimin aynısı bu renkler hep. Bir de şu simliler için aldım. Parıltılılar için. Öyle bunu çok sevdim ama denemedim. Bunu da deneme videosu kesinlikle gelir. Evet, bir diğer Watsons alışverişinde bu da e, kargo ödemek zorunda kaldım. Millet tam da bu ürünleri gerçekten bu ürünlerin yanına bir ürün koyduğunda sıfır liraya falan geliyor bunlar. Bu da aynı şekilde kapatıcısı. E, bunları sıfır liraya alırken ben ikisini yüz altmış dokuz liraya aldım. Çünkü kargo ödemekte zorunda kaldım. Bu da kargo, mağazaya gelen kargo şeklinde. Bunları merak ediyorum. Hepsini deneme videosunu göstereceğim ama içi boş gibi. Bu nasıl bir şey anlayamadım. Bu Revolution'ın Bright Light e, Highlighter'ı Divine Dark Pink rengi. Bunun üç rengi vardı zaten. Bunun koydum yanına ürünün sıfır T L'ye geliyordu bu. Ama benimki yine <laughs> öyle olmadı. Herkes bedavaya bunlardan bir sürü aldı. Bunlardan falan. Bir de bu Revolution'ın Concealer Defi-, Define e, kapatıcısını aldım. Dediğim gibi bunlar ürün uygun fiyata gelsin diye aldım ama dediğim gibi başkaları gibi uygun fiyata gelmedi. Size test gönderen, bir ürüne dair test gönderen gratis sağ olsun bana kesinlikle test göndermiyor. Tester yani. Ee, bu arada iki tane daha dediğim gibi gratis siparişim var ama Ben evde olmayacağım. Haftalardır, aylardır yola çıkarmadılar bir türlü. Gratis'ten de niye aldım ben de bilmiyorum. Şu Interpure diye bir markanın Pure Beauty Insight Purple Argan Hair Oil. Bunu götürürüm Manisa'ya, bunu kullanırım. Çünkü küçük boy. Boyu böyle bence. otuz milim ama böyle bir boyu var yani. Bunun büyüğü var mı bilmiyorum. Bu markayı ilk defa gördüm. Ee, ama Blonde Grey Highlight. Açık renk saçlar içinmiş bu bu arada. Ton mükemmelliği falan filan. Neyse, nemlendirici niyetine kullanırım. Ama bu diyor ki beyaz ve sarı saçlar içinmiş bu. Aa, aa. Neyse, ben yine de kullanırım. Yapacak bir şey yok. Bunu bu arada dediğim gibi büyük sanıyordum ama küçücük bir şey geldi. Şunlar da ucuza düşmüştü. iki yüz küsurdan elli dokuz liraya mı ne düşmüştü. Bu Like It'ın e, herhalde lip gloss'unu almışım. Evet. Lipstick, ne gloss. Biri lipstick, biri gloss. Böyle bir şeyini almışım ucuza düştü diye. Bir de bu Like It markasının yine Light Beige rengi, yüz yirmi sekiz rengi Mousse Concealer'ını almışım. Bayağı bir concealer'dan gidiyoruz bu ay. Dediğim gibi en az on milyar borç yaptım karta falan. Nasıl ödeyeceğim bilmiyorum artık. Diğer aylar hiçbir şey almam. Bu şekil bunları öderim. En son kozmetik alışverişim olarak Eve markasının ilk defa e, online alışverişini yaptım arkadaşlar. Şöyle pat pata sarılıydı. Ama ben çıkarıp baktığım için, birine de hediye ettiğim için e, çıkardım. Bu arada Derminix bu maskelerin bir tanesini de ablama hediye ettim. O yüzden kargoların birinde vardı ama gösteremiyorum. Dediğim gibi o maskede vardı, haberiniz olsun. Ayrıca bu setin içinde de, set diyorum, kendim set olarak aldım. Bu Teknik markasının aynı rujunu ablama hediye ettim. Aynı şekilde maskelerin birine hediye ettim doğum gününde. Şöyle çok güzel, dışarıdan turuncu gözüküyor ama sürünce çok güzel bir rengi oluyor. Bayağı turuncuyuz zaten bu aralar, görüyorsunuz. <laughs> Bayağı bir sonbahara e, uyum sağlıyorum. Ben bunu çok beğendim. Sürdüm kendi kendi şeyimi. Bu değil ama dudağımdaki değil. Bunu da götüreceğim yanımda. Çok güzel. Şu maskarası otuz liraya mı kırk liraya mı ne düşüyordu? Beauty Girl. İlk defa böyle bir markasını gördüm. Bu Eve'nin kendi markası olması lazım. Ee, kırk liraya mı otuz liraya mı water, waterproof maskara. Bence çok güzel. Neden olmasın? Aldım. Bunu çok görüyordum. Ne olduğunu merak ediyordum. Bunu ben kutu şeklinde sanıyordum gerçekten. Ama bu bildiğiniz normal maske. Age Defying kolajen maskesi. Ee, bu kırışıklıklar için olması lazım. Bayağı bir, evet, yaşlanma karşıtı kolajen maskeymiş. Bunu da merak ettim, aldım. Bu e, Mua Makeup markasının yine Eve'nin markalarından biri. Dudak yağını aldım. Bu da ucuz bir fiyata geliyordu. otuz liraya mı ne geliyordu? O yüzden aldım. Bu arada bu on dokuz liraya falan geldi. Diğerlerinin fiyatlarını niye söylemedim ki? Bu da otuz liraya geldi. Çift taraflı. Şöyle ince fırçalara çok ihtiyacım var. Böyle göz altına sürerken falan, gölge yaparken falan çok iyi oluyor. İki uçlu açılı makyaj fırçası aldım. Bu da karıştırma fırçası. Bunu da aslında yanımda taşımalık. Bunu da götüreceğim Manisa'ya. Evet. Şimdi aslında daha önce bir alışveriş yaptım. Pijama alışverişi ama onu ayrı olarak çektim. Ee, son olarak da bunu merak ediyorum. Bunu da dediğim gibi günlerdir bekletiyorum açmak için bunları. Ama hiç güzel bir şekilde çıkmadım karşınıza.
Evet. Şöyle bayağı bir sonbahar renklerine, ömrü hayatımda ilk defa bu kadar sonbahar rengi kullanıyorum. Turuncu ve kahve tonlarını ilk defa kullanıyorum diyebilirim hayatımda. Çünkü ben de annem gibi o renkleri sevmiyordum. Ama saçıma tut her şeyime kadar turuncu renklerini kullanmaya başladım. Şöyle bir yine indirimden aldım. Ama tabii bu iki yüz altmış üç lira gözüküyor. Ama niye bu kadar basit? Çok basit geldi. Ne fermuarı var. İçi çok incecik, böyle kağıt gibi. Dışarıdan çok kaliteli gözüküyor. Sadece şöyle bir çıt çıtı var. Yani içinden her şey düşebilir ama bunu yine Manisa'ya götüreceğim. İçine bütün her şeyimi koyacağım. Büyük çanta lazımdı bu ara bana. Bunu kullanacağım ama çok ince. Her an kopacakmış hissi veriyor. Gerçekten de öyle bir hissi var. Şuradan da kopacakmış gibi incecik. Kumaşı da incecik. Bu şekilde bir çanta aldım. Keşke dışarıdan alsaydım. üç yüz liraya geldi bu bana. üç yüz küsura geldi. Keşke dışarıdan üç yüz liraya daha kaliteli bir çanta alsaydım diye düşünüyorum. Ama bunu dediğim gibi kullanacağım ama sağlamlığı çok şüpheli. Çok güzel yorumlar. Acı kahve bu arada bu. Evet, başka bir alışverişim kalmadı sanırım. Kenarda köşede bir sürü poşetim vardı. Ee, onu belki iade edebilirim, belki iade etmem. Zaten gideceğim birazdan ve hazırlanmam lazım artık. Öyle. Umarım saçımı beğenmişsinizdir. Ben hiç beğenmedim. <laughs> Saçlarımın dışarı sarı olmasaydı çok beğenirdim. Çünkü bu rengi ben yıllardır yapıyorum biliyorsunuz. YouTube videolarımda var bu şekil ve çok da tuttu o videolarım. Bakalım, e, belki siyaha dönebilirim. Belki biraz böyle. Bana bir fikir verin. Hani böyle olsun mu olmasın mı? Öyle, bugünkü alışverişim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.